Efendim iyi akşamlar. Bu akşam kahve falı bakıyoruz. Ben sizin niyetinize içtim ve kapattım. Dilerim gönlünüzden geçenlere tercüman olurum. Dilerseniz zaman kaybetmeden falımıza geçelim. Falımız kolektif. Uyanları alabilir, uymayanları da evrene gönderebilirsiniz. Şöyle size de göstermek istiyorum. Şöyle. Zaman içerisinde yaşamış olduğunuz olaylardan kaynaklı başınız ağrımış ve bu baş ağrısı sizi, hayat enerjinizi söndürecek hale getirmiş. Bu olay nedir bilmiyorum ama bu olay artık yaşanmış, bitmiş, geçmiş, bir kenara bırakıp hayatınıza devam ediyor olmanız gerekiyor. Fakat takılı kalmış vaziyette onunla alakalı mücadeleye devam ediyorsunuz. Bir an önce onu sonuçlandırıp normal yaşantınıza dönün. Hiç beklemediğiniz anda karşınıza çıkacak bir insan ve bu insan güzel bir insan, iyi niyetli bir insan hayatınıza girecek ve hayatınıza girdiği andan itibaren sizi farklı bir dünyaya taşıyacak. Nasıl farklı bir dünya? Bakış açınızı değiştirecek, olaylar hakkındaki düşüncelerinizi değiştirecek, derdinize derman, hayatınıza ortak olacak bir kişiden bahsediyorum. Çok yakın zamanda böyle bir insanla tanışıyorsunuz. Katılacağınız bir düğün olur, bir davet olur, bir toplantı olur. Burada küçük bir sorun yaşayabilirsiniz. Bu küçük sorun sizin biraz patavatsız konuşmanızla alakalı olabilir. O nedenle eğer bir ortama katılırsanız ya da buna benzer bir davete katılırsanız suskunluğunuzu korumanız sizin açınızdan faydalı olacaktır. İyi niyetle yapmış olduğunuz bir adım sonucu pek de iyi yerlere gitmiyor maalesef. Ulaşılmaz olarak düşündüğünüz bir yer demeyeyim, işle alakalı olabilir, kariyerle alakalı olabilir ya da maddi beklentiniz olabilir. Ulaşılmaz olduğunu düşünüyorsunuz aslında ama hiç de durum o şekilde değil. Yüzmüşsünüz, yüzmüşsünüz, kuyruğuna gelmişsiniz. Tam da pes etme durumundasınız. Pes etmeyin. Az kalmış, yaklaşmışsınız. Emin adımlarla yürümeye devam edin. Yorulmuşsunuz. Hatta bıkkınlık seviyesine gelmiş bazı durumlar ama emeğinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Sizden bu dönemde borç isteyen bir yakınınız, akrabanız olabilir.
Vermeyin. Yani vermeyin çünkü kesinlikle o paranın size geri dönüşü olmayacak. Tabii ki burada karar sizin. Bana sorarsanız vermeyin. Kibar şekilde vermeme nedeninizi de açıklayabilirsiniz. İki insan var. Karşılıklı oturmuşlar. Sizin iyiliğiniz için planlar, projeler yapıyorlar. Kafalarında sizinle alakalı güzel projeler var. Fakat sizin bundan bir haberiniz yok. Yakın zamanda size bu konuyla alakalı bir açıklama olacak. Ha, bu sizi mutlu eder mi etmez mi? Konuyu öğrendikten sonra karar verirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bireysel açılımlarımıza dahil olabilirsiniz. Fal baktırmak ya da danışmanlık almak isterseniz de Instagram sayfamız üzerinden bizlerle irtibat kurabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.